Bir mermer mezarın fiyatı geçtiğimiz yıla göre iki kat arttı.
Kızım.
Buyur babacığım.
Kızım ya bir çay ver de içelim.
Tabii ki babacığım. Anne. Sen de gelsene bir anne.
Öf.
Anne ya.
Ne oldu kız, ne var?
Annem. Bu benim görüştüğüm bir oğlan vardı ya. Babamla tanışmak istiyor. Ne yapacağız biz şimdi?
Öf. Kızım vallahi beni karıştırmayın.
Anne karıştırma nedir ya? Babamı bilmiyor musun? Sinirli aksi bir adam. Bana yardım etmeyeceksin de kim yardım edecek?
Ben sana ne dedim? Beni karıştırma. Git başının çaresine bak. Ne yapıyorsan yap.
Of anne of. Git içeri, konuşacak bir şeyim kalmadı.